Selamun aleyküm. Abo tozluk ya.
Ha, olabilir.
Ne haber abi? Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Çatak köyündeyiz.
Evet.
Senin için Çatak'ın en cesur adamı, en güçlü adamı, en kuvvetli adamı, en kudretli adamı dediler.
Sensin.
Senin için dediler.
Sensin.
Senin için dediler.
De.
İsim ne?
<laughs> Selahattin Çılbak.
Selahattin?
Çıplak.
Çıplak mı? O nasıl soy isim abi?
Sen anandan çıplak doğmadın.
Evet.
Benimki de çıplak.
Çıplak doğduk, çıplak gideceğiz mi diyorsun?
Göstereyim mi?
Göster bakalım abi kimliği. Selahattin abi.
İnanmadın ya.
Yaklaş, yaklaş Murat. Maşallah. Selahattin Çıplak. Doğum tarihi 1932, 3. ay 32 yazıyor.
52. Yalansın.
Bak abi.
52 iyi bak.
İyi bak.
Abi 52 doğumluyum ben.
25.03.1932 Selahattin Çıplak.
Ha, 32 değil, bu 5.
5 değil abi.
Hı.
Seni ikisi.
Yeni yedin vallahi sen.
Yedim mi seni? Yalnız Selahattin abi. Bu süeter ne güzel bir şey böyle ya.
Çikin yani.
Vallahi.
Cilbak oldu mu çikin.
Hayır, şaire çok güzel bir süeterim var böyle renkli.
Vereyim abi sana ya.
Yok istemem. Cepte ne var?
Sen bana vermesen bak.
Abo!
Ya sen var ama yine
Abo değerli dostlar. İşte değerli dostlar, hazine burada. Selahattin abi.
afiyet olsun. Afiyet olsun.
Niye söylemiyorsun?
<laughs> Orada ayrı var.
Orada da mı var yoksa? Vallahi ne var orada? Orada da bakacağım.
Yalan mı konuşacaksın lan? Al ye.
Abo! Şundan bir tane şöyle.
Ya tam bu bizden ya.
Ya bırak bırak ya Selahattin abi. Şundan bir çitle bakayım.
Yok sen ye. Almaz.
Yo ben tamam bak. Ha.
Sen afiyet olsun ya.
Haydi. Öbürünü çıkar, öbürünü. Öbürünü gel şöyle. Seni gidi yakalarım adamı, yakalarım.
Gel lan buraya.
Yakarım. Kır bakayım.
Al.
Yo ben kıramam onu. Kır şunu Selahattin abi.
Kıramadım işte. İyi geceler dayı.
Ver abi kırayım ya. İyi geceler mi?
<laughs> Allah kameracı.
<laughs> Selahattin abi. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum bir tane adam. Al şu çekirdekleri yemeyeceğim abi.
Ya abi hayır olmaz.
Yiyeyim tamam gel. Gel helalleşelim.
Yerimizi almayız.
Çok sempatik adamsın Selahattin abi.
Hı, sağ ol.
Alnından öpüyorum seni. Selahattin abi gördüğün gibi seni çok seviyorlar.
Sağ ol.
Şimdi ne olacak biliyor musun? Yiyeceksin Çatak köyünde.
Ve yiyoruz zaten.
Çatak köyünde. Bir dakika dinlemiyorsun ki. Yiyeceksin Çatak köyünde cevizi. Al bir dakika. Ondan sonra yapacaksın yeniden evlenmek için çeyizi. Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programının sonunda Konya Milletvekilimiz, kıymetli büyüğümüz, değerli Mehmet Baykan'la birlikteyiz. Evet Sayın Vekilim, Konya kadim bir şehir, güzel bir şehir. Türkiye'nin göz bebeği şehirlerinden birisi. İnsanlar Konya'ya niye gelmeli? Konya'nın özelliği nelerdir?
Tabii Konya Türkiye'nin tam ortası. Konya Çadırın orta direği. Konya, Anadolu Selçuklularına 200 yılın üstünde başkentlik yapmış. Büyük Selçuklu Devleti'nden Anadolu'ya geliş ve sonrasında Osmanlı'nın kuruluşuna doğru adım atılan bir mekan. Kadim bir kent. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle Konya, başkentler başkenti Konya, Bursa'yı, Edirne'yi, İstanbul'u başkentliğe hazırlayan Konya. Bu şehir gezilip görülecek tarihi mekanları ve günümüzde oluşmuş ortamlarıyla ender şehirlerimizden bir tanesi. Camileri, türbeleri, parkları yanı sıra bir Kelebekler Vadisi son dönemde şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız olan Uğur İbrahim Altay'ın Konya'mıza Selçuklu Belediye Başkanı iken kazandırdığı bir mekan. Bütün bunların aslında sadece Konya'mız için değil, ülkemizin iç turizmi ve dış turizmindeki gelişmelerini de göz önünde bularak hesap ettiğimizde insanlarımız artık gezme noktasında, farklı yerler görme noktasında fırsat bulmaya başladı. Hem ekonomik olarak fırsat bulmaya başladı, hem zaman olarak fırsat bulmaya başladı. Biraz önce de söyledik. Yolların güzelleşmesi, hızlı tren imkanının artması, işte bir Ankaralı'nın hafta sonunu Konya'da ya da Sivas'ta geçirebilmek gibi bir güzelliği var artık. Hızlı tren geliştikçe, yol kaliteleri arttıkça, bırakın iç turizmi gezmeyi, insanlar kentlerin çeperlerinde yaşayıp merkezine, işlerine gelip gitmeye başladılar. Avrupa banliyö örnekleri çoğalmaya başladı. Diğer taraftan dış turizmde Konya'mız da olayın içerisinde olmak üzere ciddi bir artış söz konusu.
Evet değerli izleyicilerimiz, ev 150 yıllık bir ev, içeriden de 100 yıllık bir adam çıkacak. Abo! Abo! <laughs> Abi şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Allah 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 Allah. Dur bir. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen kimsin sen?
Sen kimsin?
Ben bilemedim ben seni.
Ben de seni bilemedim.
Ah. <laughs>
Kimsin? Kimsin sen?
Bana selam söyle.
He?
Selam diyelim, selam söyle.
Hüseyin abi mi?
Ha?
Hüseyin mi adın?
Ha, sen babasıyım ben.
Hüseyin'in babasısın.
Evet.
Senin adın ne?
Selam Güneş.
Selami Güneş.
Ha.
Selami abi.
Ha.
Burada yaşıyorsun.
Aha. Ben burada yaşıyorum.
Yaş kaç?
Yaşı bıraksan yaş.
Yaş kaç kaç?
Yaş çok.
Ne kadar çok?
Yok 90.
Tam 100 yaşındaymışım. Ben nüfus kağıdına baktım. Bu uzun yaşamanın sırrını bir anlat bize.
Ben ne yapayım?
Ya 100 yaş kolay mı ya? 100 yaş değerli dostlar. Kendi nüfus kağıdını göstermiyor ama evladı dedi ki babam tam 100 yaşında dedi. Zaten öyle bir durumu da var.
Sen nerelisin sen?
Sen nerelisin?
Ben Karaboyalıyım.
Ben de Karaboyalıyım.
<laughs>
Sen kimlerdensin?
Ne bileceksin sen?
Bilmez miyim ben?
Bozuklular diye bozuk.
Bozukluları bilirim ya. Bilmez miyim? Yukarıdan gelmişler. Çetmi ve Çepni boylarından gelmişler.
Diyecek, içeri giriyor, içeri.
Nereye? Nereye içeri gireyim? Ne var içeride? Yenge mi var?
Ha?
Yenge mi var?
Vallahi 18 sene oluyor.
Vallahi olsa mı 18 sene mi oldu?
Ya.
82 yaşında mı vefat etti?
Sonra ona sonra.
Yo, ben sana soruyorum. Ev maşallah, ev kaç yıllık ev?
Ha?
Ev kaç yıllık?
Ev bilebilir.
E sen yapmadın mı?
Ben yaptım.
Nasıl bilemiyorsun?
Onu da yaptım ben de.
Tabii yaş fazla büyük olunca yaptığın yılı da unutuyorsun. Ne var içeride? Bir geç bakayım ne var içeride? İçeri geç diyorsun da ne var?
Bu boş.
Geç bakayım gel. Ne var içeride? Allah'ım nazardan saklasın değerli dostlar. Bamyalara bakar mısınız? Boy boy. Allah Allah, Allah Allah. Dur dur. Dur Selami dayı. Dünyanın en kaliteli bamyası. Evet. Nerede yetişiyor? Karaboya köyünde, Çorum'da, Kargı'da yetişiyor efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.